Değerli Metropol izleyicileri, bu hafta Fotoğrafın Dili Olsa programında yine sizlerle beraberiz. Bu hafta yine de size Ticaret Odası'nın otelinin açılış törenine götüreceğim sizi. Bu açılış töreninde zamanın valisi Kemal Kayacan, arkasından da otelin müdürünü yapan Murat Bey ve Ticaret Odası Başkanımızla beraber açılışa davet edilen diğer arkadaşları görmektesiniz. Bu arada Celal Kayacan şehrimizde daha yeni gelmişti o zamanlar. Zaten Denizli'de bir yıla yakın bir vazife yaptı. Belki de bir yılda sürmedi. Burada açılış kurdelesini kesmek için konuşmasını yaptı. Ve yan tarafta da gördüğünüz gibi Ticaret Odası Başkanımız ve yanında eczacı abimiz de mevcut. Açılış yapıldıktan sonra tüm misafirler otelin en üst katında olan restoranta çıkıldı. Burası da şehri incelemek, görmek için bir terası vardı. Bu terasta artık bütün şeyler, misafirler buraya çıkarıldı ve burada bir kokteylle beraber işin kutlaması yapıldı. Evet. Dikkat ediyorsunuz, ilk başta Denizli'nin sayılan, sevilen kişisi Nazmi Bey'i görmektesiniz. Nazmi Bey ve diğer arkadaşlarım beraber yine hazırlanan bir masada kokteyllerle beraber muhabbetlerini ederken görüyorsunuz. Evet. Burada yine bir başka fotoğrafta otelin müdürü Murat Bey, Vali Bey ile beraber karşılıklı işte otelin kapasitesini, yatak şeyini, yaptıkları, verdikleri hizmetleri anlatmakla ve bilgilendirmekle meşguldü. Yine başka bir karede, bu kareler artık otelin restoranında çekilmiş. Burada da Denizli ve otelin çevresinde bulunan esnaflardan doldu ve taştı. Gördüğünüz gibi.
Yine de bir başka karede kokteyl devam ediyor. Yine Denizli'nin üst düzey yöneticileri olsun, misafirleri olsun. Burada gördüğünüz gibi fotoğraflarda yansıdığı gibi herkes içilen kokteylde fotoğrafçıya doğru, yani bana doğru poz verirken. Değerli Metropol TV izleyicileri, bu hafta yine sizlerle beraberdik. Bir başka programda, Fotoğrafın Dili Olsa programında görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.